Merhaba OngorensGamingTR takipçileri, ben Alihan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Wipeout, Wipeout oynuyoruz. Ee, çok ihtimal ilk bölümüyle. Yok pardon, ilk bölüm olmayacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Wipeout oynuyoruz. Evet. Ne diyor? Hoş geldin ikinci haritam Wipeout çok eğlencelidir. Yine ben harita kralı Oğuzhan Çağlayan. Steve'in maceran, macera birden sonra bir harita daha. Sizin için iyi oyunlar. Skype Oğuzhan bir iki üç dört beş yetmiş yedi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Minecin T V. Wipeout. Evet, bu kadar. Haritaya giriş. Baslayın tabelayı, tabelaları okuyun demiş. Okuduk. Wipeout. Ne demiş? Wipeout aracına hoş geldin. Sandığı aç ve okuyun. Anam. Bak size böyle bir şey göstereyim mi? Arkadaşlar ben az önce nasıl yaptım biliyor musunuz? Böyle diyelim şöyle diziliyse bir şeyler. Böyle karışık bir şekilde diziliyse. Aynen şu şekil bak. Anam anam anam. Anam şey girdi. Lan sen nasıl girdin? Parkur mu oynadın orada? Lan nasıl girdin? Anam anam anam. Anam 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 anam. Gel çok iyi. Şarkıya bağladım. Bu ne? Wipeout birinci bölüme geçiş. Wipeout. Lan! Oğlum siz nereden geldiniz? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kurallar diye bir şey var mı burada? Heh. Blok kırma, hile yapma. İstediğin kadar kişiyle oynayabilirsin. Giderken yoldaki şalteri çek ve uyu, öyle devam et. Miyencin kanalına abone ol. Steve maceraları iki bitmeden denemeden sonra. Denemeden sonra. Abi neyse. Bunlar arkadaşlar bir yamaya böyle normal sol tıkla tık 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 yapıyorsunuz. Hepsi elinize geliyor. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Neyse okuyup bitirdik. Wipeout, merhaba beyler, ben Oğuzhan Çağlayan. Yine bir harita daha yaptım Wipeout. Şimdi, şimdiye kadar iki tane Wipeout yapıldı ama hiçbiri benim kadar uzun değil. Çok eğleneceksiniz. Steven Maceraları iki. Herhalde bu adam bir tane daha yapmış. Ne diyor? Wipeout'a hoş geldiniz. Sandığı aç ve okuyun. Macera, barışçıl, spawn point, sabah yap, bilgi, eşyalar, silinmeme, hepsini başlattıktan sonra Macera basınca macera mı gidiyoruz? Ha. Spawn point. Sabah yap. Bilgi. My, My T V oyunlar diler. Eşyalarını silmeme. Tamam. Hepsini bastıktan sonra arkadaki yerden geç. Bu arada bir şalter demişti ama. Neyse. Wipeout! Wipeout! Ne? Wipeout! Wipeout'a şu an gidiyor muyuz? Ne diyor? Başarılı isim birinci bölüm parkur. Wipeout! Oh, Wipeout! İnanılmaz! İnanılmaz bir parkur. Wipeout! Evet, inanılmazmış. Düşerseniz merdivenlerden çek, tekrar çıkabilirsiniz. Merak etme, ben parkur prosuyum. Düşme anan. Oraya kadar gidecek miyim ben? Wipeout! Zaman kaybettim. <coughs> Duyduk. Wow! Wow! Hayır, atlayamadım. Biraz hızlı. Oh yeah, çıkıyorum. Wow! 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 Anan! Ya yeter. Oraya kadar gidemem ben. Bana ne? Bir kere ben geçmiştim burayı. He he diyenler olmuştur kesin. Bye bye. Bana ne? Bana zaman tutun. Yumruk duvarı çok zor geldiyse düğmeye basıp es geçebiliriz. Geçemediyse Bye bye. Anam. Yalnız orada lag olmuş. Sanırım. Hayır, geçtim. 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 Çok iyi.
Burada merdiven var mı? Map yüklenmedi. Hah. Ne diyor? Fıngırdıran. Onun böyle isim olur. Fıngırdıran. Anam düşüyordum. Bu arada map'i yap. Anam! Map'i yapan kim? Öl lan. Map'in yapımcısının adının adının onun adının da onun adı onun da adının adını unuttum. Map'in yapımcısının adını unuttum. Mustafa Kahya mı? Öyle bir şeydi. Çok da hatırlamıyorum. Bak bak Cukucule deyince geçeceğim. Anam! Uğursuzmuş. Hadi bir daha. Cukucukule. Evet. Cukucukule uğursuz. Kerem uğursuz çıktı. Kerem Kartal'a selamlar. Uğursuz çıktı. Kerem dövelim mi? Wow! Cukucukule. Ye cukucukule. Cukucukule. Anam cukucukule. Anam cukucukule. Anam cukucukule. Bir dakika, oyunun sesi açık mı? Bakayım mı? Anam ölüyordum. Anam! Wipeout! Sirenler çalınsın. Sirenleri nasıl çalacaksın? Wipeout! İkinci bölüm. beş minder kapmaca. Minder mi? Bunlar minder mi? Anam. Buna çıkamıyorum. Açık. Minder! Oo, hareket ediyor. Sanırım. Bu minder kapmaca herhalde şeydi. Anam! Ya minder kapmaca dediği bence. Şuradan çıkabilir miyim?
Ee, böyle üstüne biniyordum da böyle oynuyor muydu, zıplatıyor muydu? Bir şeydi, öyle bir şeydi ama. Ya Wipeout da artık eskidi ya. Ha, zaten yayınlanmıyor diye biliyorum ben. Çünkü yayın anam ya. Yayınlansa zaten hmm, yani ya yeter. Bir türlü atlayamadım. Bak şuradan bile atlayamıyorum şu an. O tamam. Bu neydi? Abi orada şey varmış. Ama onlar anam. Biz o kadar parkuru boşuna mı yaptık? Hadi çabuk. Lale devri. Evet, hiç benzemiyor. Ama benzetmeye çalışmıştım. Anam. Parkur. Anam ya. Şöyle bir şey yapsam olur mu? Artık bence öyle yapayım. Böyle zaten uçmam da. Böyle öldüğümde direkt oradan başlarım. Hem siz de sıkılmamış olursunuz. Daha iyi olur bence. Tabi belirli bir eşya almama kusuruyla. Sarmaç. Sen bunların ismine şeyden baktın mı? Wipeout'tan. Yoksa kendi kafandan mı koydun? Çünkü Wipeout'ta yani böyle bir şey yok. Ya da var mı? Sarmaç. Ben yok diye biliyorum. Ona nasıl geçtim lan? Ay. Ya şimdi düşünseniz arkadaşlar. Ta şuraya kadar gidecektim. Püf. Hadi be, olmuş. Anam orada köy var. Ben niye her şeye anam diyorum ya? Böyle kızlar da anam. Ya bak gene dedim. Alışkanlık olmuş.
Ay. Anam. Lan uçtuk. Ama ben gelirdim ki buraya zaten. O trambolin. Anam. Hep anam diyorum ya. Neden diyorum acaba? Alışkanlık olmuş. Neredeyse çoğu videoda zaten anam kelimesi geçiyor. Anam. Bakın gene dedim. Kendimi tutamıyorum bazen. Evet. Bravo, ikinci bölüm bitti. Üçüncü bölüm. Ve üçüncü bölüm en zor bölümlerden biridir. Ama başarırsan finaldesin. Şalter çek ve uyu. Hadi uyuyalım. Masum pırıl pırıl parlıyor. Ya. Evet, çok saçma. Altın elma yiyeyim mi? Abi bir dakika ama yiyemem ki. E zaten ölmem ki ben şu an ya. Game mode'u aldık çünkü. Anam. Camları göremiyorum ki. Anam. Şunlar var ya Sortex. Anam. Yanlış oldu. Bu kumları e, Sortex Farmer'da mıydı? Bir şeyde modpack'te e, böyle hareket ediyorlar. Oradaki yani hayret gibi bir şey var ya şurada bak. Onlar hareket ediyor. Uyu ve devam et. Bence güzel ha map. Yani sevdim. Lan anam. Buradan buraya atlanmaz ki bence. Atlanır mı? Atlanmış mı? Ama oradan oraya atlanmaz lan. Aa, atlanırmış. Ya.
Ya hayır. Ya deme tereyağı. Hayda gene mi çıkacağız? Uf, çık ya şuradan. Anam ya. Kısacık yerden geçemiyorsam yuh. Bir şuradan şuraya geçeceğim ya. Ne gir? Ana! Resimlerde gösterilen yer burasıymış. Yalnız Minecraft güzel şeyler eklemiş. Müzikler eklemiş. Bence güzel. Hayır. Uf. Ne zıpladım be. Süpersin finalist. İşte final. Sandığındaki al ve kitabı oku. Yat sonra devam et. Ha. Saati zaten orada şey yapmış. Ne? Düden Şelalesi. Anam dur dur dur. Bekle. Sandıkları al ve oku mu diyordu? Final. Şu kadar bize yeter. Wipeout final. Evet. Ve işte finaldesin. on bin T L kazanma doğru doğundasın şu an. Evet, sandıktaki tek teknelerden birini alıp aşağıdaki kayarak başla. Birini. O zaman ben bunları koyayım. Tekneme binemiyorum. Tekne. Tekneme binemiyorum. Biz böyle insek direkt olur mu? Ne? Kabul ediyor musun? Çünkü tekneyi koyamadım. Çok zorlanacaksın Wipeout final. Olmaz böyle bir şey. Bilmiyorum valla. Zorlanacak mıyız, zorlanmayacak mıyız?
Acaba soruyorum bak. Sen bu map'i oynarken map'i bitirebildin mi? Anam! Benim anam. Canım anam. Benim biricik anam. Uyu. Şalterin üstüne uyuyoruz. Bak şalter burada. O şalter değil. Anam. İlkin anam. Ne yazmış buraya? Wipeout final. Bunu buraya atlayabilir miyim? Çok güzel. Çok zorlanacaksın demişsin de zaten altın elma vermişsin. Ya altın elma verdiğin için bence ya altın elma güzel bir fikir de ya şey hani burada öyle ölmezsin ki. Niye öylesin? Çünkü e, ne diyor? Tırmanız. Çünkü e, burada altın elma yerler direkt, yani hiç hileyle yene, yenerler yani. Sen de e, ama güzel map yapmışsın ya. Bravo. Bu arada indirebilirsiniz ha. Arkadaşlar şey yazın. Ben size direkt söyleyeyim. Beni ana beni hiç şeyle uğraştırmazsınız. Hiç uğraşmam. Ee, arkadaşlar. Öngörens pardon Öngörens ne ya? Mine Türkiye girin arkadaşlar ve orada e, şey yazın. E, parkur map'i haritalar yazın. Par parkur map'i yazın direkt. Zaten o sizi buraya mı ineceğiz? Ha, burada merdiven var. Bunun üstüne gideceğiz o. Şu merdivenlere geçsem merdivenleri hiç sevmem. Şöyle dönmeli merdivenleri hiç sevmiyorum.
Anam daha bak bunlara geçemiyorum ya. Çık direkt yukarıya. Gökyüzü deliği. Evet. Ben bu mouse'u çok sevdim ya. Arkadaşlar. Gökyüzü deliği atla. Yuhu. Anam bak oraya gelseydim var ya ölecekmiş. Buradan direkt oraya atlayacaksak. Yani insan oradan atlayabilir ama canı gider mi bilmiyorum. Buradan şuraya mı atlıyoruz? İnşallah doğrudur. Anam orada parkur bitiyor. Ne? on üç merdiven duvarı. Bunlar da anam! Bu sefer anam dedim. Ee, ben merdiven anam. Ee, bence e, ya uf. Bence oldukça kaliteli bir map yapmışsın. Tebrik ederim. on dördüncü son ölüm geçidi. Böyle devam et. Burada şurada bir yol var. Bu ne? Ne değil, nereye gidiyor? Uf, geç. Oraya siren mi koydun? Hayır, finali. Wipeout! Kaç saniye dostum? Wipeout! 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 Ne diyor? Wipeout! Ne diyor? Aşağıdaki düğmeye basın ve ödülünüzü alın. Oynadığınız için teşekkürler. Aşağıdaki düğmeye basın ve ödülünüzü alın. Ee, ikinci serimiz başka yarışma prog nokta olacak, olacaktır. YouTube kanalım Minecin T V. Teşekkürler. Çok iyiydin ve ödül hak ettin. elli bin T L kazandın. Yeho, elli bin.
Dışarı çıkın, bir sürpriz var. Evet. Ne diyor? Oynadığınız için teşekkürler. Yalnız bunların üstü niye kapalı? Bunların üstü kapatırsan bunlar patlayamaz ki ama. Bence bunları kırmam lazım. O zaman biz de ne yapalım? Bunun içine kaç tane koymuşsun? altmış tane. Bak şimdi nereye gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bunların yerine lever koysam olur mu? Ya da dur ya direkt. Evet arkadaşlar, geldik diğer takipçileri bir videomuzdan sonra geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve de özellikle OngorensGamingTR kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Yeter. Ana. Arkadaşlar ne olmuş lan? Video durmamış. Neyse. Bir dahaki videomuzda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça